Ya aşıksa? Ya bütün bunları aşık olduğu için yaptıysa? Ha? Ne diyorsun?
Böyle tatafiyeden konuşuyorum.
O ne demek?
Boş konuşuyorsun, alacakuş saçmalıyorsun.
E niye Kavruk? Sen kendini anlattın. Sen uyandığında Zehra yanındaymış, sana çorba içirmeye çalışıyormuş, eşeğiyle dalaşıyorlarmış. E bütün bunları aşık olan insan yapmaz mı?
Yok. Aşk değil o. O kadar basit değil.
Tamam hadi o kadar basit değil. Tamam hadi onunki aşk değil. Seninki ne peki? Zehra'yı sevdalıyken gittin eşeğiyle sözlendin. Sen kendine ihanet edersin de sevdana etmezsin. Niye Kavruk?
Çünkü umudum yok.
Yahu umudum var diyorum. Zehra sana aşık olabilir.
<laughs> De. Zehra neden aşık olsun kapısındaki kula?
Allah Allah ya. Sen şimdi bana zengin kız fakir oğlan edebiyatı mı yapıyorsun? Bana yapma bari, bana bana.
E siz de kavuşamadınız da destan oldunuz ya alacakuş. Neden? Biri yarıcının oğlu, öbürü sefirin kızı. Aha siz de mümkün kılamadınız ya imkansızı. Biz daha da fena. Ben bir kapı kulu. O bir zöhre yıldızı.
Zöhre Yıldızı'nın gönlü varsa en azından kavuşamaz ama destan olurdunuz.
E yok diyorum işte alacakuş ama sen de aa. Siz iki gönül bir olsanız, samanlı seyran ediverdiniz de biz edemeyiz. Niye?
Niye?
Çünkü o bir zöhre yıldızı. Gökte. Tek. Benim değil elim, aklım bile ermez ya ona.
Nare Hanım, ne yapıyorsunuz burada?
Mahkumum ya eşe. Ben de görüşe çıktım. Sen ne yapıyorsun?
He. Ben de sözlüme meyve getiriverdim.
Nasılsınız hastalar? Meyve mi getirdin Eşe abla? Sağ ol.
Ne var orada, kiraz mı var? Getir getir kirazı getir.
Kiraz var, kayısı var, erik var.
Erik var. Gel.
Ya, Gavruğa da veriverseydiniz biraz.
Hı. Olmaz. O cezalı.
Niye ya?
Kızgınım ona.
Dendi. Ne oluyor burada?
Ne oluversin Halise teyzem? Görümcelerim. Bir iken iki oluverdiler gari.
Görümcesi ya.
Meyve yiyorlar. Eşi sağ olsun meyve vermiş de.
Gavruk. Sözlün de pek düşünceli. Sen de meyvelerden ye de bir an önce iyileş. Kalk da düğününü ediveren.
Helal.